Bak, Ankara'mış. Evet arkadaşlar, makinamız Ariston Hotpoint. Şöyle markasını, modelini göstereyim. RSG 925Y Ariston Hotpoint makinamız F05 hatası veriyordu. Bütün parçalarını tek tek kontrol ettim. En sonunda arızasını buldum. Evet, şu gördüğünüz küçücük parça yüzünden F05 hatası veriyor makinamız. Bunu değiştirdik. Ulus'tan gittim, ikinci el bir tane buldum, aldım. Aynı orijinalini taktım ve makinamız F05 hatası vermekten düzeldi yani. Şu anda makinamız çalışır pozisyonda, yıkamada. Biraz dağınık olduğu için bu şekilde çekiyorum videoyu. 22 dakikamız kalmış bitmesine. Evet, teker teker bütün musluklarını, ventilini kontrol ettim. Sorun prosestatta çıktı. Su almıyordu. Tıkanıklık yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Bütün her şey normal. Sadece su almıyordu. Bu tıkalı takılı kaldığı için içinden suyu vermiyordu otomatikmen. Değiştirince düzeldi. Kanalıma abone olun, takip etmeyi unutmayın.